Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ehdina ve vefikna ilel hakkı ve ila tariqi müstakim. Bi bereketi hatmil Kur'anil azim. Bi bereketi hatmil Kur'anil azim. Bi bereketi hatmil Kur'anil azim. Afu anna ya Kerim. Ağfir lena zunubana bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. İlahel alemin ve ya ekremel ekremin. Yapmış olduğumuz zikru tesbihatı, indirilen hatmi şerifi, bu zikru tesbihat esnasında getirilen salavat-ı şerifeleri dergâh-ı uluhiyetinde ahseni kabul ile kabul eyle ya Rab.
Amin.
Ahseni kabul ile kabul eyle ya Rab.
Amin.
Özellikle indirilmiş bulunan hatmi şeriften hasıl olan ecr-ü mesubatı, sevgili Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz ruhlarına hediye ve hibe sen vasıl eyle ya Rab.
Amin.
Onun âl ve ashabının ruhlarına ikram eyle ya Rab.
Amin.
Bütün peygamberanı izam efendim ruhlarına ikram eyle ya Rab.
Amin.
Özellikle ya Rabbel Alemin bu tarikimizden gelmiş geçmiş olan silsile-i meşayih kiram efendim ruhlarına ikram eyle ya Rab.
Amin.
Özellikle ya Rabbel Alemin kaybetmiş bulunduğumuz merhum Ateş, Yaşar Ateş'in de ruhlarına hediye ve hibe sen vasıl eyle ya Rab.
Amin.
Özellikle Mahmut Sarı'nın da annesinin ruhuna hediye ve hibe sen vasıl eyle ya Rab. Özellikle ya İlahel Alem, burada hazır bulunan cemaat-i müslimini, mürit ve müride kardeşlerimizin ahirete iman ile göçmüş olan anne babalarının, yakın akrabalarının talukatları ruhlarına ikram eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Dolayısıyla anne babalarımızın ruhlarına ikram eyle ya Rabbi.
Amin.
İkram eyle ya Rabbi. Okunan Kur'anlar hürmetine onların kabirlerini Kur'an'ın nuruyla pür nur eyle ya Rabbi.
Amin.
Makamlarını cennet eyle. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Eğer ki taksiratları olan varsa taksiratlarını hasenata tebdil eyle. Taksiratlarını hasenata tebdil eyle.
Amin.
Taksiratları olmayanların derecelerini yevmen feyevmen müjdat eyle ya Rabbi.
Amin.
Yevmen feyevmen müjdat eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizlere meded-i inayetle nasip eyle. Son nefeste bizlere de iman selameti ile göçmeyi, huzuruna çıkmayı nasip eyle ya Rabbi. Korktuklarımızdan emin eyle ya Rabbi. Umduklarımıza nail eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, güç yetmez, takat erişmez belalardan, musibetlerden cümlemizi hıfz emin eyle ya Rabbi. Yerden, gökten, sağdan, soldan, kolumuzdan gelecek olan bela musibetlerden, bela ve musibetlerden cümlemizi hıfz emin eyle ya Rabbi. Bilad-i İslami'yi hıfz emin eyle ya Rabbel Alemin. İlahel Alemin ve Ekremel Ekremin. Seni senden isteriz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Özellikle Şaban Ramazan ayını Ya Rabbel Alem bizlerden hoşnut ve razı eyle Ya Rab. Karşılamakta olduğumuz Ramazan-ı Şerif ayını cümlemiz hakkında hayırlara vesile kıl Ya Rab. Bütün ümmeti Muhammed'in kurtuluşuna sebep ve vesile eyle Ya Rab. Cümlemizin taksiratlarını affeyle. Günahlarımızı mağfiret eyle Ya Rab. Rahmet mağfiret ayı olan bu ayda Ya Rabbel Alem ve Ekremel Ekremin affetmediğin hiçbir günahımızı bırakma Ya Rab. Tuttuğumuz oruçları, tutacağımız oruçları, kıldığımız namazları, tutacağımız namazlarımızı, yaptığımız hayr-ı hasenatı dergâh uluhiyetinde ahsen-i kabul eyle, kabul eyle Ya Rabbi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz senden ne dilemiş istemişse biz de onu istiyoruz. Kabul eyle Ya Rabbi. Onun duasına ilhak ile dualarımızı kabul eyle Ya Rabbi. Nefislerimizi ıslah eyle Ya Rabbi. Nefislerimizi ıslah eyle Ya Rabbi. Nesillerimizi ıslah eyle Ya Rabbi. Nesillerimizi ıslah eyle Ya Rabbi. Arkadan dua edecek hayırlı nesiller yetiştirmeye bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Kur'an'ı, ezanı bizden alma Ya Rabbi. Kur'an'ı, ezanı susturma Ya Rabbi. Bizlerden alma Ya Rabbi. Din düşmanlarımızı, vatan düşmanlarımızı, mukaddesat düşmanlarımızı Ya Rabbel Alemin ıslah eyle. Islah eyle Ya Rabbi. Islah eyle Ya Rabbi. Hidayetten nasipleri varsa hidayet nasip eyle. Hidayetten nasipleri yoksa Ya Rabbel Alemin onları sana havale ediyoruz. Sen onların hile ve mekrinden cümlemiz, özellikle Müslümanları masum ve mahfuz eyle Ya Rabbi. Aleyhlerimize kurdukları hile ve desleri kendi başlarına maküs eyle Ya Rabbi. Yolculara hayırlısıyla vatanlarına kavuşmayı nasip eyle Ya Rabbi. Askerde olanlara, gurbette olanlara hayırlı tezkereler, hayırlı kazançlar nasip eyle Ya Rabbi. Ailelerimize dirlik, düzenlik ihsan eyle Ya Rabbi. İlahel alemin ve ekremel ekremin. Biz aciz, sen kadirsin. Sen Kur'an'da buyuruyorsun. O da o nestecib lekum. Bana dua ediniz ki dualarınızı kabul edeyim diye buyuruyorsun. Adem Safiyullah hürmeti dualarımıza icabet eyle Ya Rabbi. Nuh Neciyullah hürmetine dualarımıza icabet eyle Ya Rabbi. Ya Rabbül Alem İbrahim Halilullah hürmetine dualarımıza icabet eyle. İsa Ruhullah, Musa Kelimullah hürmetine dualarımıza icabet eyle Ya Rabbi. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dualarımıza icabet eyle Ya Rabbi. Salli ve sellem ala eşrefi nuru cemil enbiya ve evliyal murselin. Ela cihar yari güzin evladı Resul ezvac Resul lema yamli meşakamli vasılin. Kaddesallahu aleyhi ve sellem kâfeten amin. Rabbena tekabbel minna ve şfi merdana ve erham mevtana ve hassil muradana ya Rabbel alemin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Allahümme barik li fil mevt ve fîmâ ba'del mevt. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabul edilmesi için, Şefaat-i Peygamberi'ye nail olmamız için, cennet cemalullah'a erişmemiz için, şurada bulunan cemaat-i müsliminin bildiğine geçmeden mağfiret olması, günahlarımızın affı mağfiret olması için Allah rızası için.
Amin.
Fatiha.